ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Ben ECOBOR Teknik Müdürü Ziraat Mühendisi Yalçın Yılmaz. Hububatta üst gübrelemenin başladığı bu dönemde ECOBOR ürünleriyle tüm beslemenizi başka ürünlere ihtiyaç duymadan yapabilirsiniz. Kimyasal gübreleme ile hem toprağımızın kalitesini bozmuş oluyoruz, hem toprağımızı kirletmiş oluyoruz, hem de toprağımızın yapısını bozmuş oluyoruz. Şu anda çiftçilerimizin maliyetlerini düşürüp kalitelerini ve verimlerini yükseltmeden kazanç elde etme şansları iyice zorlaştı. Ürünlerimizi kullanarak verim ve kalite, kaliteyi arttırabilirsiniz, hem de maliyetlerinizi yarı yarıya düşürebilirsiniz. Ayrıca buğdayın fungus hastalıkları, fungal hastalıkları olan kök çürüklüğü, septoria yaprak lekesi, külleme ve e, sarı pas gibi, kara pas gibi bu mantari hastalıklara karşı da koruma sağlayabilirsiniz. Şimdi bir örnekle bir karşılaştırma yapalım. Kimyasal gübre kullanımıyla bizim ürünlerini kullanarak beslemenin nasıl yarı yarıya düşürüleceğine dair ufak bir örnek verelim. Buğdayda üst gübreleme dönüme en az azotlu gübre kullanan çiftçimiz yirmi beş kilogram kullanıyor. Bunun da maliyeti yaklaşık beş yüz T L. Peki bizim ürünlerimizin maliyeti nedir? Bir hesaplayalım. Ürünlerimizle kardeşlenme döneminde dekara üç yüz cc ECOBOR ve üç yüz cc ecolife kullanıyoruz. Sapa kalkma döneminde dekara üç yüz cc ECOBOR, üç yüz cc ecorob kullanıyoruz. Bunların maliyeti sadece iki yüz beş lira. Yani maliyetimizi yarı yarıya düşürmüş oluyoruz. Verim ve kalitemizi fazla miktarda arttırıyoruz. Buradan çıkan sonuç nedir? Daha az maliyetle, daha kaliteli, daha verimli, sürdürülebilir bir tarım ve sağlıklı geleceğimiz için çözüm ECOBOR'da. Tüm çiftçilerimize bol ve bereketli bir sezon dileğiyle.